Evet, günaydın herkese. Umarım iyisinizdir. Bugün e, para ve sevgi meditasyonu yapacağız. Bugünün konusu neden para ve sevgi? Çünkü biliyorsunuzdur belki e, böyle altı haftalık bir öz şefkat yolculuğu grup programı yapıyoruz. Ve e, bu grup programında her hafta kendimize yolculuk yapmanın e, bir adımı üzerinden gidiyoruz. Ve bu haftanın konusu, evet kedim burada. Tamam, tamam anneciğim, korkma, korkma aşkım. Mia'yı sizinle tanıştırayım. Gel. Gel anneciğim, gel. Gel hadi. Enerji çalışmalarında, meditasyonlarda mutlaka benimle olur kendisi. Böyle sinirli görüntüye de bakmayın. Çok minnak bir kalbi var. Git bakalım anneciğim. Ee, bu grup çalışmalarında işte bu haftanın konusu öz sevgiydi ve aslında öz sevginin sadece sevgiden ibaret olmadığını ve sevgiyi hayatımıza çekmek için parayla ilgili dinamiklerimizi de çözmemiz gerektiğini, parayla ilgili dinamiklerimizi çözmek için sevgiyle ilgili dinamiklerimizi bir gözden geçirmemiz gerektiğini konuştuk. Ve hazır bunları konuşmuşken de sizlerle de böyle bir meditasyon yapalım. Hem o gruptan olan arkadaşlar da bu meditasyonu yaparak daha fazla katkı alabilirler. Evet, bakalım bu arada kimler var? Evet. Günaydın burada olan herkes, ses verin. <laughs> Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi bu sabah şöyle bir de bir şey kullanalım. Evet. <clears throat> Başlıyoruz. Şimdi gözlerinizi kapatın. <sighs> Derin derin nefesler alın. Önce birkaç cümle geçirelim aklımızdan. Parayla ilgili size söylenmiş kötü olan birkaç cümle. Bunlar borç yiğidin kamçısıdır olabilir. Az, az laf, yalansız, çok laf, haramsız.
Zenginlik başa bela, zenginlik adamı kudurtur. İşte zengin adamlar hemen, yani zengin olan adamlar hemen eşlerinden ayrılır, yeni bir eşle evlenir falan. Böyle bir sürü inançlar olabiliyor. Bakın bakalım sizde bunlardan hangileri var? Yani kendinizi çok parayla hayal ettiğinizde e, kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Heyecanlanıyor musunuz? Ama bir yandan da bir korku oluyor mu? E, başarı eşittir ölüm, para eşittir ölüm gibi korkularınız var mı? Ya da başarı ya da para yalnızlıktır korkularınız var mı? E, para mutluluk getirmez. Tüm bunlar var mı? Böyle bir bakabilirsiniz, odaklanabilirsiniz. Şimdi aynısını bir de sevgi açısından düşünelim. Sevgi dendiğinde erkekler ya da kadınlar güvenilmezdir. İşte e, illaki aldatırlar. E, hiçbir zaman mutlu bir evlilik mümkün değil. Mutlu evlilik diye bir şey yok. Mutlu birliktelik diye bir şey yok. E, beni hiç kimse anlamıyor zaten. Yani bir erkeğin ya da bir kadının beni anlaması mümkün değil. İşte burada kendinizle birlikte özellikle annenizi de bakabilirsiniz sevgi, ilişkiler konusunda, para konusunda da babanızın cümlelerini hatırlarsanız iyi olur. Bakın bakalım babanızla anneniz sizlere neler aktarmışlar bu noktada. Anneanneniz, dedeniz, babaanneniz, dedeniz aynı şekilde. Ve e, bu cümleleri düşünürken şimdi yavaş yavaş ben size ufak bir ses yapacağım. Bakın bakalım bu sesle birlikte. Ee, yavaş yavaş şimdi kendinizi iyi hissettiğiniz bir yerde gezinirken imgeleyin. Bu bir orman olabilir, bir şehir merkezi olabilir, doğa olabilir, deniz kenarı olabilir. Bakın bakalım neredesiniz? Ne hissediyorsunuz?
Şimdi bu imgelediğiniz yerde dolaşmaya başladınız ve yolda izin verin karşınıza size mesajı olan insanlar çıksın. Ya da hayvanlar ya da bitkiler. Ya da izin verin kendi iç sesiniz size duymanız gerekenleri söylesin. Burnunuzdan karnınızı şişirerek nefes alın ve ağzınızdan nefes verin. Biraz önce aklınızdan geçirdiğiniz tüm o kök inançları, size aktarılan, anne ve babanızın size hediye ettiği bu inançları şimdi yeniden hatırlayın. Bu bir film de olabilir, dedeniz, babaanneniz, anneanneniz de olabilir. Onlara ait cümleleri de hatırlayabilirsiniz. Bu okey. Yolda her bir adımda şimdi aklınıza gelen parayla ve sevgiyle ilgili bu cümleleri iptal ettiğinizi zihninizde tekrar edin. Para zor kazanılır algımı iptal ediyorum. Haydan gelen huya gider algımı iptal ediyorum. Evdeki hesap çarşıya uymaz algımı iptal ediyorum. Para konusunda çok şanssızım algımı iptal ediyorum. Ben neye yatırım yapsam zarar ederim algımı iptal ediyorum.
Şimdi parayla ilgili cümlelerinizi bitirdiyseniz, para kötüdür de buna dahil olsun lütfen. Parayı bir çocuğun tedavisi için kullanabilirsiniz. Bir çocuğun eğitimi için kullanabilirsiniz. Bir annenin çocuklarına istediklerini alabilmesi için kullanabilirsiniz. Bir okul, bir hastane yaptırmak için ya da daha keyifli bir hayat sürebilmeniz için kullanabilirsiniz. Para kötü değildir aslında. Para size içinizde ne varsa onu dışarıya daha kolay yansıtmanız için bir fırsat verir. Korkularınız varsa korkularınızı, içinizde büyük bir sevgi varsa o büyük sevgiyi yansıtmanız için bir olanak sunar. Şimdi söyleyeceğim cümleyi tekrar edin. Bu dünyada üstüme göre düşen görevi yapmak için, ruhumun seçtiği görevi yerine getirmek için gerekli tüm bolluk bereketi kendime çekiyorum. Huzurlu ve keyifli bir hayat deneyimlemek için parayı, bolluk bereketi kendime çekiyorum ve bunun için beni engelleyen bütün blokajlarımı şimdi şu anda iptal ediyorum. İçimdeki iyiliğe ve sevgiye güveniyorum. Para benim dostumdur. Para benim ve hayallerimin büyümesi için bir araçtır. Ve bu aracın hayatımda varlığını onurlandırıyorum. Kolaylık ve sevgiyle hayatıma çekiyorum. Para bana bildiğim ve bilmediğim birçok olasılıktan kolaylık ve keyifle akıyor.
Şimdi böyle içinizde belli organlarınızda bir sıkışma hissedebilirsiniz. Bir böyle rahat, o sıkışmanın rahatladığını hissedebilirsiniz. Bu çok güzel. Özellikle alt karın ya da göbek deliği çevresinde karın bölgesinde olabilir, baş bölgenizde olabilir. Şimdi yavaş yavaş bu dolaşmakta olduğunuz yere geri dönelim zihnimizden. Bakın bakalım aynı yere mi geri döndünüz? Hava aynı mı? Güneş aynı yerde mi? Ay aynı yerde mi? Şimdi sevgiye doğru bir yolculuk yapalım hep birlikte. Burada da en başta düşündüğünüz o anneden, babadan, dedelerden, ninelerden bize aktarılan o cümlecikleri bir hatırlayalım komşularımızdan, televizyondan. Mutlu evlilik yoktur. Her aşk acı sonla biter. Ben sevilmeye layık değilim. Kimse varlığımın farkında değil ki sevilebileyim. Beni sevmeleri için onları mutlu etmem lazım. Her erkek aldatır. Her kadın aldatır. Annem de babamı aldatmıştı. Babam da annemi aldatmıştı. Bütün evlilikler bunun gibi. Sürekli kavga, gürültü. Hep bir huzursuzluk. Evlenince özgürlüğüm kısıtlandı. Kendimi kapana sıkışmış hissediyorum.
O mutlu olsun diye kendimi özgürce ifade edemiyorum. Tüm bu inançları şimdi şu anda iptal ediyorum. İptal, iptal, iptal. Hayatıma benim gibi sevgi dolu, aynı dili konuştuğum insanları çekiyorum. Sevgimi özgürce ifade ediyorum. Aşk ve evlilik bana bir başkasıyla birlikte büyüme fırsatı verir. Birlikteliğim sadece bir oyun arkadaşıyla keyifli bir oyun oynamak gibi, neşe ve huzur içinde. Hayatımdaki ilişkiyi ben çekiyorum ve ben seçiyorum. Ve en keyif aldığım ilişkiyi kendime seçiyorum ve çekiyorum. Hayatıma güvenilir bir partner seçiyorum ve çekiyorum. Hayatıma anlayışlı, eğlenceli, sorumluluk sahibi, keyifli bir insan seçiyorum. Ama en önemlisi ben de hayatıma seçtiğim bu partner gibi olmayı seçiyorum. Keyifli, güvenilir, sorumluluk sahibi. Ben diğer yarımı değil, birlikte büyüyeceğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Ben olduğum halimle tam ve bütünüm. Olduğum halimle mutlu ve keyifliyim. Bir partner bana sadece bu keyifli yolculukta eşlik eder ve daha keyifli bir hale getirebilir. Çünkü sevgi paylaştıkça çoğalır. Neşe paylaştıkça çoğalır.
Şimdi bu yolculuğa başladığınız noktaya geri dönün. Sesle birlikte yavaş yavaş bedeninizi hissetmeye başlayın. Oturduğunuz ya da uzandığınız yere dokunan kısımları, eklemlerinizi, parmaklarınızı, başınızı ve boynunuzu ve sağ elinizi göğsünüzün üstüne koyun ve şunu tekrar edin. Ben değerliyim. Kendi değerimi görüyor ve yaşamayı seçiyorum. Ve yine kendi değerimi bilecek ve benim onun değerini bileceğim bir partnerle bolluk ve bereket içerisinde yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, huzurlu, refah içinde, keyifle yaşamayı seçiyorum. Ve sonsuz olasılıklar denizinden bu mükemmel olasılığı kendime şimdi şu anda çapalıyorum ve çekiyorum. Evet. Şimdi yavaş yavaş elinizden kalbinize doğru akan sevgiyi hissedin ve yeteri kadar aktığında gözlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hepimize şifa olsun. Böyle etrafınızda pembe bir bulut varmış gibi hissedebilirsiniz.
İmgeleyebilirsiniz kendinizi. Yani aslında o şeker, pamuk şeker tadında bir his yaratabilir bu meditasyon ağzınızda. Deneyimleyin ve gün içerisinde aklınıza bu hissi getirin, bu tadı getirin. Bu size bu olasılığı çekmenizde yardımcı olacak. Bu çalışmada aklınızda kalan en çok kalan cümleleri gün içerisinde mutlaka tekrar edin. Ve e, bu meditasyonu hayatınıza para ve aşk çekme, sevgi çekme ve bu ikisi arasındaki dinamiği şifalandırmak için bu meditasyonu yirmi bir günle başlayıp sonrasında kırk güne tamamlamanızı tavsiye ediyorum. kırk güne tamamlamak önemli. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek dileğiyle. Bu arada son olarak lütfen yorumlarda işte paylaşmak istediklerinizi paylaşın. Kalpler, emojiler, yorumlar neyse ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın ki daha çok insana ulaşabilsin. Hoşça kalın.